Alışveriş yapıyorlar. Eslem Hanım aldığı şeyi beğenmedi. Tekrar yerine koyuyor. Koy oraya babacığım, koy. Koy oraya kız. Koy babacığım. Koy bebeğim. Aferin. Hadi gidelim arabanın yanına hadi. Hadi git başka bir şeyler alalım hadi. Al. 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 Oy, al onu. Al babacığım, git koy arabaya. Git koy arabaya benim güzel kızım. Aferin. Al bunu da koy. Al koy.
Hayır, biz seninle bunu yemiştik, acıydı.
Koy onu da araba, onu da koy. Aferin. Aha, güzel, aferin. Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim.
Bunu bitiremeyiz ki oturma.
<laughs> Nasıl da döndürüyor ya. Aferin. Aferin. Şimdi onları ver ablaya. Ver onları kasaya. Hadi. Aferin. Al babacığım, al. Al onları. Git koy oraya. Koy oraya babacığım. Hah, aferin. Al diğerini de al. Al, al babam. Onu da koy. Aferin. Hadi arabanı al gel. Hadi arabayı al gel. Hadi arabayı al gel. Hadi. Heh. Heh. Tamam, bekle.